Bismillah, Allah Allah. İmam Hüseyin'i vurdular, kolun kanadın kırdılar, alkanlara boyadılar. Kerbela'da, Kerbela'da, alkanlara boyadılar. Kerbela'da, Kerbela'da. İmam Hüseyin susamıştı, bir yudum su aramıştı. Ana yüreği yanmıştı. Kerbela'da, Kerbela'da, ana yüreği yanmıştı. Kerbela'da, Kerbela'da. İmam Hüseyin şehit oldu, gül bahçemde güller soldu, topraklar kan ile doldu. Kerbela'da, Kerbela'da, topraklar kan ile doldu. Kerbela'da, Kerbela'da.